Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Öncelikle bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Destekleriniz için teşekkür ederim öncelikle. Arkadaşlar, ClickProfit sitesindeyiz. Yatırımlı veya yatırımsız olarak kullanabilirsiniz. Ben deneme amaçlı yatırımsız olarak devam ediyorum. İsteyen yatırımlı da yapabilir. <coughs> otuz dolarla elli dolar, yüz dolar ne isterseniz, gönlünüzden ne koparsa buraya yatırın. Buradaki bonusunuz ne kadar artarsa bakiyeniz o kadar çabuk yükselir. Benim referansım falan çok olduğu için görüyorsunuz çok artıyor. Çekim talebi yapmanız için şuranın sıfır nokta bir olması lazım. Benim iki olmuş orası. Yani çekim yapabilirim. Yani neredeyse günlük her gün çekim yapabiliyorum yatırımsız olduğu halde. Ama yatırımı da yapabilirsiniz. Yatırımı daha çok kazanırsınız. Şu aşağıdaki üç yüz kırk üç bin dolar eğer ne kadar çok olursa o kadar çok her gün paranız artar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan beş tane üyem var. Orası sürekli artıyor. Şimdi size çekimi göstereceğim arkadaşlar. Tamam mı? Çekim yapmanız için şu Payeer, bakın. Şurada Payeer yazıyor arkadaşlar. Papara gibi bir şey. Buraya çekiyorsunuz. Buradan da banka hesabınıza atıyorsunuz. Bakın şurada kaç dolarım var mesela? sıfır nokta dokuz. Tamam mı? Şimdi ben oraya para çekeceğim şimdi oradan siteden. Sizin de gözünüzün önünde. Tamam mı? Buraya geliyorum. Gördüğünüz gibi doksan beş tane üyem var. Her dakika başı orası yükseliyor saniyede. Görevlerimin hepsini tamamladım. Videolarımı izledim. Ve çekiyorum. Para çekmek için buraya tıklıyorum. Şimdi bekliyoruz. Evet. Lütfen para çekmek istediğiniz şeyi seçin diyor. Ben dediğim gibi Payeer'den yapıyorum. Tamam. Hesap numarası istiyor arkadaşlar. Hesap numarası dediği banka hesabı değil. Ama buradaki üstteki yazan P ile başlayan şey. Bunu kopyalıyorum Payeer hesabıma. Tamam. Aynı sayfaya tekrar geliyorum. Yapıştıra basıyorum. Tamam. Dolar miktarı girin yazmış. sıfır nokta iki diyeyim ben. Tamam. Devam etmek diyelim. Devam ediyor. Evet, sayfa dönüyor arkadaşlar. Evet, şimdi diyor lütfen seçin. Tamam, tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Para transferi başarıyla tamamlandı diyor arkadaşlar. Bakalım tamamlanmış mı? Yani bir iki dakika içinde falan geliyor normalde.
Bakalım gelmiş mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen yirmi sekiz oldu burası. Yani burası yani neredeyse bir dolar olacak gibi arkadaşlar. iki, bir iki gün sonra. Yani hiçbir şey yapmadan üç dört günde bir dolar para kazanıyorsunuz. Para yatırım yaparsanız arkadaşlar günlük bayağı bir kazanç sağlarsınız. Ben yatırımsız sadece size göstermek için yapıyorum. Gördüğünüz gibi para buraya geldi. Geçmiş yapalım. Bakın gördüğünüz gibi bakın işlem geçmişi on iki on üç oldu. Gördünüz mü? Para geliyor yani arkadaşlar. Bu da papara gibi. Buradan direkt transfer yaparak Bitcoin falan oradan banka kartı herhangi bir yere gönderebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenin, yorum atmayı unutmayın. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.